Şunu yapar mı? Bu bütün büyük, büyük günahları sayıyorlar. Yalan söylerler mi? La diyor. Benim ümmetim yalan söylemez. Çok tehlikeli bir durum. En büyük günahlardan biridir yalan söylemek. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin mucizevi özelliği çocukluğundayken bile hiç yalan söylediği görülmedi. Bir insanın ömür boyu hiç yalan söylememesi mümkün değil. İşte bu bir mucize, ona mahsus. Allah'ın sadece ona mahsus kıldığı bir pırıltıdır. Daha gençlik yirmili yaşlardayken bile bütün Arabistan'ın milli gururudur. Onun dürüstlüğü. En imkansız, en saçma, en olmayacak, mantıksız bir şey söyleyin. Ama deyin ki o böyle diyor. Bütün Arabistan'da göreceğiniz karşılık o mu diyor, o diyorsa öyledir. Bu yirmili yaşlar. Asla o ağızdan eğri bir laf çıkmamıştır. Yalan söylemek, e, Hazreti Peygamber'in tabi şiddetle yasakladığı Kur'an-ı Kerim'de veylun lil mukezzibin, yalanlayanların, yalanla ilgili her şey yasak. Yalan söyleye söyleye yalancılar sınıfına yazılır ta ki cehenneme gider diyor. Allah'ın en sevmediği hal, mümkün olduğu kadar bundan da uzak durmak lazım.